Tüm değerli takipçilerime selamlar. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Cenk gitti. Mahassine ile evlendiği haberiyle nikah masasından indi. Tüm detaylar bu videoda yer almaktadır. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haber akışımıza geçmeden önce videomuzu izleyin. Dergi dünyası şoktaydı. Bu beklenmedik olaydan sadece birkaç saat önce meydana gelen olaylar. Ünlü oyuncu Cenk Torun, sevgilisi Fransız oyuncu Mahassine Merabet ile evleniyor. Romantik bir aşk hikayesi aniden kırılma noktasına ulaşır. Düğünü. Uzun zamandır birlikte olan ve ilişkilerini gözlerden uzak ama tutkuyla yaşayan çift. Sınırlı sayıda davetlinin katılacağı etkinlik şık bir butik otelde gerçekleştirilecek. Her şey hazırdı. Gelinlik, konuklar, müzik, nikah memuru. Ancak o gün Cenk Torun'un hayatının en mutlu günü olmasa da en karmaşık anısıydı. Etkinlik, Boğaz'a bakan özel bir mekanda gerçekleşecek. İstanbul'un Sarıyer Mahallesi. Çift, sade ama duygusal bir tören planlamıştı. Sadece en yakın aile bireylerine ve arkadaşlarına davetiye gönderiyorlar. Gelen bir telefon görüşmesi. Düne iki saat kala Cenk Torun'un telefon görüşmesi her şeyi alt üst etti. Görünüşe göre, düğünün tescil edilmesinin ardından Cenk Torun ani bir harekette mekanı terk etti. Başta, gelin Mahassine ve ailesi nereye gittiğini anlayamadılar. Cenk Torun'a yakın kaynaklardan edinilen bilgiye göre, telefon görüşmesinde oldukça ciddi içerik. Arayan kişi Cenk'in eski sevgilisinden haber getirmişti. Yıllar önce kısa süreli bir ilişki yaşadı. Bu kadının, kendisinden sakladığı büyük bir sırrı açıklamaya karar verdiği öğrenildi. Cenk ile düğün günü. İddiaya göre, bu önceki ilişkiden bir çocuk dünyaya geldi. Cenk'in olduğu iddia ediliyor. Cenk, bu çocuğun varlığından yıllarca habersiz yaşadı. Ve onunla birçok kez çatışmasına rağmen hiçbir şeyden şüphelenmemişti. Düğün günü bu gerçeğin ortaya çıkması genç oyuncuyu şok etti. Cenk, aldığı haberin doğruluğundan emin olmasa da, tören başlamadan birkaç dakika önce mekandan ayrıldı, çünkü oturamayacağını düşünüyordu. Düğün masasının böylesine duygusal bir yük taşıması. Gelin Mahassine Merabet, ilk başta şöyle düşündü.
Bunun bir şaka ya da gelinle damat arasında geleneksel bir gerginlik anı olduğu iddia edildi. Hala dakikalar geçmesine rağmen Cenk'ten haber alınamayınca panik havası hakim oldu. Odayı işgal etti. Gelin gözyaşlarını tutamadı, ailesi şoktaydı ve ne olduğunu anlamıştı. Ülkede bulunan birkaç magazin gazetecisi bu beklenmedik gelişmeyi ilk öğrenen ve duyurmaya başlayan kişi o oldu. Kısa bir süre sonra Cenk Torun kısa ama duygusal bir açıklama yaptı. Öğrenildiğine göre, yakın arkadaşlarına hitaben yaptığı açıklamada, "Çok zordu," dedi. Hayatımın en özel anında böyle bir gerçekle yüzleşmek. Mahassine'yi çok seviyorum. Ama şu anda ne ona ne de kendime haksızlık etmek istemiyorum. Ben bir tane başlatamam. Böyle büyük bir gizemle bu yolculuğu açıklamadan ortaya çıktı. Bu sözler, olayın geçici bir kararsızlık değil, ciddi bir iç çatışmanın sonucu olduğu belli.